Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beklediğim bomba kuşlar şu an geldi artık. Böyle bir bomba yok. Sandık dolusu yine kuş getirdik. Sağ olsun kardeşlerimiz, sağ olsun Manisa'dan. Hemen bayağı bekledik ama e, beklediğimize değecek kuşlar geldi. Hele içlerinde bir tanesi var arkadaşlar. Bilirsiniz, eski izleyicilerim iyi bilir kar topunu arkadaşlar. En çok da sevindiğim yanlardan bir tanesi de o var. Tabii ki sürprizlerimiz var içinde arkadaşlar. Onlardan evvel istiyorsanız böyle bir tip kümesini bir açalım. Şunların da üstünden ufak bir geçiş yapalım. Tip kümesimizi açtıktan sonra şeylere devam edelim. Şöyle bir bunlara biraz yem verdim. Maşallah. Gel, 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 gel. Şimdi bunlar gelecek diye ben bir güzel de şey yaptım arkadaşlar. Sularına vitamin koydum. Bu yüzden şimdi önlerinde vitamin var. Şöyle gördüğünüz gibi güzel de bir kafes. Bu arada arkadaşlar videoyu izlemeye başladınız. Hemen kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız bizleri de mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir biliyorsunuz şu benim Selim Aga'dan gelen bir tanesi bu arkadaşlar. Bir tane de kardeşi burada. Size göstermediğim ve çekime almamış olduğum şöyle bir kara tip yavrumuz yeğenimden geldi. Şu da onun kardeşi arkadaşlar. Bu da benim çıraktan gelen kafa kuyruk karabaş. Bu da son yavru yukarıya çıkardığım bango yavrum arkadaşlar. Yani şunun bir alt basım kardeşi. Bu çok yediği için <laughs> tüye giremedi. Şuna baksana. Bak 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 bak. Kanatlarını çırpmaktan aciz. Bunlar da benim pişik kalan beyaz yavrular. Mavi çaparımı ayırdım arkadaşlar. Çünkü yeni getirdiğim mavi çaparı diğer erkeğe eşletmek için bu biraz sıkıntılı olduğu için. Bir de şu gördüğünüz yavru posta arkadaşlar. Bakmayın böyle durduğunu. Az evvel biraz yem verdim. Bu da onun kardeşi.
Bunlar zaten tiplerimiz ve bangolar. Kırmızı kanat bangoyu da açtık. Bu arada arkadaşlar şundan kısaca bir bahsedeyim. Şu kırmızı kanadın da sahibini aradık. Gerçekten aradım ama yani olmaz böyle bir şey arkadaşlar. Adamın kümesini patlatmışlar. Aşağı yukarı yüz yüz elli parça bangosu varmış. Küçük köy, e, küçük çekmece tarafında besliyormuş. Onun bütün bangolarını çalmışlar. Bu dedi benim sattığım kuşlardan. O kaliteli bangolara bu bangoyu bakıcı yapıyormuş. Bakın renk tonu gerçekten görüyorsunuz, muazzam bir renk tonu var. Ona nasip olursa ya buna eşlerim ya bizim bu bebeğe eşlerim, eş, dişe çıkarsa. Böyle bir şeyim var. Şöyle bir kümezin içine bakalım arkadaşlar bu arada. Maşallah kümezi yaptıktan sonra şunun bir tane yavrusu çıktı. Tabi bunun altındaki bangoların yavrusu sürdüm buraya. Şurada da iki tane minnağım var benim. Çık bakayım. Çık. Çık. Aa, beni dövüyor bak. Bak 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 bak, terbiyesiz seni. İki tane böyle var. Bir tane böyle var. Bu yumurtada yatıyor. Bu iki yavru da bunun arkadaşlar. Ayrıyetten bir tane daha bunun yavrusu var aşağıda. Bu kırmızı şallı tipin yavrusu arkadaşlar. Burada da çıkması lazımdı lan. Bakayım. Allah Allah. Bunun bir iki güne çıkması lazım. Bilmiyorum. Burada da Japon altına bangoların bir tane yavrusunu sürdüm. Yumurtlayalı iki üç gün oldu. Sürecek yumurtam yoktu arkadaşlar. O yüzden onları sürdüm. Şimdi istiyorsanız ufak ufak şöyle kuşlarımı bir göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir kaplan var arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, efsane ötesi. İstiyorsanız kümeze salayım. Hem kümezde daha rahat görürüz. Çık kızım çık. Çık sen de. Çık. Çık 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 çık. Arkadaşlar bir de şöyle bir mor kafa tip geldi. Atilla abim sağ olsun. Dişi. Onu da şu sarı erkeğe eşleyeceğim. Onun kara şallı dişisi bir türlü yumurtlamadı. Onu buna eşleyeceğim Allah nasip ederse. Yani kadromuz nasip olursa bayağı bir gelişmeye başladı. Bunlar da bir türlü istediğim kıvama gelmediği için buraya attım. Bundan sonra kelebek kümesinde beni sinir edenlerin hepsini buraya tip grubunun içine atacağım arkadaşlar. Şu yavru bebeleri de buraya attım. Bunun bacağı kırılmıştı Arap yavrunun. Onu o yüzden buraya attım.
Şimdilik şunlar böyle. İstiyorsanız bir kapıyı kapatayım ve kuşlarımızı bir salayım arkadaşlar. Nasip olursa. Hem de ne var ne yok onu da görmüş oluruz. Bu çirkin kendini incitmiş. Sen bir dur bakayım. Şimdi arkadaşlar bazılarını bantladım, bazılarını bantlayamadım. Şöyle bir süslü bir bozalı ve benim en çok istediğim kartopun kardeşi arkadaşlar. Allah nasip ederse. Boyut moyut hepsi aynı. Bu da dişi çıkacak nasip olursa. Bunu kollamam lazım. Ve bu hangisi? Bu benim damızlık arabam arkadaşlar. Yıllar evvel, kaç yıl oldu ben de hatırlamıyorum. Oraya yollamıştım. Bu da orada yakalamışlar arkadaşlar. Çok iyi dönüyormuş. Gerçekten muazzam bir kaplan. Biliyorsunuz kaplan kolay kolay bakmam ama çok övdüğü için dedim ki onu da gönder, burada uçuralım süs niyetine. Şöyle bir tane de beyaz arkadaşlar, görüyorsunuz maşallah palamut gibi kuş. Ve şöyle bir tane de gerdanlı sazlı mı diyorlar, ne diyorlar bunlara, çözemedim tabii ki. Şu da çok güzel süslü bir bozalılardan çıkmaymış. Damızda atmış, bir türlü çözememiş dişi mi erkek mi diye. Onu da bana getirdi sağ olsun. Ay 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 ay. Şöyle de bir tane Arap. Bu da hazırlı oyundaymış arkadaşlar. Orada bunu da yakalamış. Genç, büyük ihtimalle dişi çıkacak. Şöyle salmayı alayım kenara ki. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sizce hangisi bu kuşların içinde bomba olacak diye sizlerden ricam bana yoruma belirtin. Şöyle tek tek gösteriyorum. Bunlar salmadan hiç gün yüzü görmemiş bu ile beyaz. İkisinin kanadını hiç bağlamadım. Bunlar biraz daha şey olduğu için dışarının kuşları. Bu benim kendi damızlığım. Birkaç gün sonra açacağım onu da kanadını artık. Bu Arap yakalama, bu süslü ve kaplan. Bunlar bir kısmı, bir kısmını da aşağıya eledim. Onları da birazdan size çekeceğim. Sizden tek ricam bunların içinde hangisi çok iyi döner dersiniz veya hangisi daha iyi olur diyorsunuz arkadaşlar. Sizleri yoruma davet ediyorum. Bakalım. Hem de sizler de ee, kuşları zaten uçuracağız hep beraber arkadaşlar. Hanginizin Ee, söylediği iyi çıktı veya kötü çıktı. Bunu hep beraber beraber uçurup izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunların yedi tanesini buraya bıraktık arkadaşlar. iki tanesinin kanadı açık. Bunlar daha genç. Krom markalı ikisi de. Bunda marka yok. Hazır oyunda dediler. Ve bir tane daha galiba kaplan yakalamışlar aynısından. Onu da istedim. Dedim ki eğer özellikle ve özellikle dişi ise bu kuş erkek. Ve bunu da uçurmuşlar orada, hazır oyunda bu zaten. Yakaladıklarında da oynuyormuş. Dedim onu da bana gönderin. Burada takım yapayım. Bir takım burada tiplerin içinde uçur, keyif yaparız. Hem de bakıcılık yaparız ya da ne bileyim yavru da alabiliriz. Talep olursa sizin dediğinize göre yol çizeceğim arkadaşlar. Şimdilik burada videomu kapatayım. Aşağı ayırdıklarımı da sizlere göstereceğim. Hem de yorumlarınızı merak ediyorum. Bakalım kimler iyi bilecek, kimler ne tutturmuş olacak. Şunlar da bir dışarıya çıksın. Biraz yem atayım arkadaşlar. Şu salmayı alayım buradan. Benim bıcırıklarıma bak, bıcırıklarıma bak. Aman aman aman, dur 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 dur. Salma çok büyük arkadaşlar. Bu posta salması arkadaşlar. Bak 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 bak, hepsi nasıl içeri girdi. Çünkü alıştırdık artık. Şimdi bunlara bir yem çıkartayım arkadaşlar izninizle. Devam edeceğim tabii ki de. Aslında biraz size görüntü göstereyim. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Biraz yemlensinler. Şöyle. Maşallah arkadaşlar, Allah nazardan saklasın. Ee, bayağı kuşumuz oldu gerçekten gene. Tip bango diye yapacağız. Kelebeklerin de bir kısmını mecburen koymak zorunda kaldık oraya. Çünkü orada gerçekten ve gerçekten yer yok burada arkadaşlar. Tıkamak istemiyorum. Biliyorsunuz yaz ayı en ufak bir tane kuşun bile fazlalığı kümesi inanın darma duman ediyor. Bunu bildiğim için, çok da başımıza geldiği için biraz temkinli davranmak istiyorum. Ee, benim maruz görün. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bunların içinde eğlence kuşlar var. Kelebek kümezinden. Bizim olmayanlar, dışarıdan işte geçici olarak kümeze koyduğum kuşlar var. Ee, ondan sonra bunların hepsi elenecek. Bu karabaş yavrum da yeni çıktı arkadaşlar. Yukarıya yeni çıkardım damızlıktan. Yeme vurmaya başladı. Hemen yukarıya getirdim. Bir kafa bir kuyruk. Hafif sırtında leke vermiş. Dişilik çıkacak büyük ihtimal. Benim sevdiğim bir kardeşimin Cihan'ın markası var.
Hatta bunun bakayım annesi şu an Cihan'da arkadaşlar. Efsane bir takım yaptık, oraya verdik. Çok iyi dönüş ikisinde de. İstediğim kıvamda hemen hemen. O yüzden onu ona verdim. Orada üretsin. üç takımda yumurtayla yavrusu var galiba. Bazıları çıkmış herhalde yumurtadan. Yem de dibine geldi maşallah. Dayanmıyor. yirmi beş kilo yem dayanmıyor arkadaşlar bir haftaya. Hakikaten. Şimdi şöyle karışık marışık da var içinde. O yüzden dayanmıyor artık. Dediğim gibi bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birazdan devamını çekeceğim sizlere. Onlar büyük sürpriz gerçekten benim için de sizin için de olacak. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunlara da vitaminini ayarladım. Bir güzel, çünkü yoldan geldikleri için güzel bir atom değerinde bir vitamin var bende arkadaşlar. Özel karışım. Şimdi bir videoyu duraklatayım, şunu ters çevireyim. Evet. Hepsi bak delirmiş susuzluktan. Çünkü susuz bıraktım mecburen hayvanlar için. Dur dur kızım dur, bir yerine koyayım. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Tekrardan selamünaleyküm. Uzun zamandır da damızlığı da size göstermemiştim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere son gelen partilerimiz şunlar arkadaşlar. Işık vurduğu için kötü görünüyor. Bunlar ikisi kardeş. Ve şu beyaz da çikolata gibi olan ikisi kardeş. Bu postaları gerçekten çok bekledim arkadaşlar. Hakikaten uzun süre beklediğim için. Hatta biraz yem boşaltayım bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Demek ki tam doymamışlar. Susuz bıraktık iyicene. Şöyle bir şey yapalım. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Aman aman yavru, ne arıyorsun ayağımın altında, gözünü seveyim ya. Geç şuraya. Çılgın seni ya. Arkadaşlar burayı tekrardan eski sistemine döndürmeye çalışıyoruz. Eskisi gibi sadece sadece Arap yapacağız. Burada bir iki takım kaldı. Sadece şu tepeliler bir, bir tek kalacak. Bu tepelimiz biliyorsunuz yukarıda uçandı. Artık dedik yeter. Tepeliyi tepeliye eş edelim.
Mavi kaplanlarıma maşallah var. Yaşar kardeşime, Bülent. Bülent kardeşime çok teşekkür ediyorum ve Ramazan. İkisi hakikaten ya canlar ya. Yemin ediyorum ya, bir insanın dostu olsun. Gerisi boş. Yani samimiyetle söylüyorum size. Yani kuşçulukta eğer bir dostun yoksa hakikaten söylüyorum. Ya kuşçuluk yapmayın arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Bak bunu içtenlikle söylüyorum. Allah razı olsun ikisinden de, hiçbir zaman benim isteğimi hiçbir zaman geri çevirmediler. Bak normalde başkasının olsa inanın bu postaları vermezler. Allah nazardan saklasın. Bunların anne babalarını gördüm. Dörder dörder yavru büyütüyorlar arkadaşlar. Ya posta kuşu. Bir tane öldürme yok, bir tane şey yok. Hepsi eşit vaziyette büyüyor. Bunlar da öyleymiş. Ramço kardeşimin söylediğine göre. Dediğim gibi arkadaşlar bunları riske hiç atmak istemedim. Sonuç itibariyle posta yarıştıracak halimiz yok. Bana önemli olan sezonda ikişer ağız yavru büyütsünler, gerisi boş. Yani benim için. Bunlar yeni kızmış, buyla kardeşi kendi kendine eş almış zaten. Bunlar iyi oldu. Bunlar Araplara hizmet edecekler arkadaşlar. Bu salağı çıkaracağım. Altında iki tane, bak şu Arap yavrunun iki tane kardeşini öldürdü arkadaşlar. Bir posta nasıl olur da ya yavru bakmaz ya. Onunla şu, şu var ya, şu yabanilerin arasında yakaladığım kaplan dişi. Neden yaptılar bilmiyorum. Ee, beni uyuz ettiler. O yüzden bunları çıkaracağım. Daha fazla burada videoyu uzatmayayım arkadaşlar. Ve postalar için de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizce postalarım nasıl? Hem kalıp olarak hem stil olarak bence ben çok beğendim. Özellikle şu beyaz da çikolata çok sevimliler arkadaşlar maşallah. Şunların renklerine bakın. Gayet efsane sene markaları da var. Dediğim gibi bunlar kaliteli posta varken bilmediğimiz ne üdü belirsiz kuşları buradan çıkaracağız. Yorumlarınızı bekliyorum, görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Yapacağınız yorumları, atacağınız beğenileri de şu andan hepinize tekrardan teşekkürlerimi bildiriyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.